Hepinize merhabalar. Bugün Twitch bot üye kasacağız. Öncelikle açıklamada verdiğim linke tıklıyorsunuz ve dosyayı indiriyorsunuz. İçerisinde virüs yok ama Windows engelleyebilir. Sonra RAR'ın içindeki dosyayı açın. İçerisinde .twitch uygulamasını çalıştırın. Açılan programda 5 tuşuna basın. Takipçi yapmak için VPN açmanızı öneririm. Sizden kanal adını isteyecek. Yazın, enter tuşlayın. Burada Y tuşuna basın ve devam edin. Vereceğim dosyada bots klasörü var. Ama içindeki Twitch user'larını çalışır mı bilmiyorum. İnternetten bulabilirsiniz birçoğu örneğini. Klasördeki user metin belgesinin adını yazın. Buraya 100 yazmanızı öneriyorum. Ben öyle yapıyorum. Sorun olabiliyor. Enter tuşuna bastığınızda botu kasmaya başlar.